Merhaba, bugün Minecraft'ta kule yapıyoruz. Ne kulesi? Savunma kulesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu düz bir araziye bir tane savunma kulesi yapacağım ama güvenlik derecesi son derece arttırılacaktır. Şimdi ilk önce kaleleri dikiyoruz arkadaşlar. Ahşaptan olacak. Yani kale dediğiniz biraz taştan, betondan olabilir ama biz ahşaptan yapıyoruz. Yani daha tarihi eser gibi. Tarihi andırmak için ahşap. Şimdi arkadaşlar böyle buraya da yosunlu taşlar koyacağız. Dediğim gibi tarihi andırmak için. Bakalım benzeyecek mi? Yani fazla benzetemeyiz ama koruma derecesi yani son derece yüksek olacak. Korumalarını arttıracağız. Şimdi şöyle ikinci kolonunu gösteriyoruz arkadaşlar. Bunların üzerinde tabii ki de korumacılar falan da olacak. Bayağı bir yüksek yapmamız lazım. Diğer yırtıcı ve bize saldırmak isteyen kişiler veya hayvanlar buradan çıkamasın. Düz bir kolon yaptık. Böyle tam eşit mi? Eşitliğini ölçtük arkadaşlar. Hemen ona benzetmeye çalışıyoruz ve bu şekilde iki tane kolonumuz oldu. Bundan 4 tane yapacağız. 2 tane daha yapıyoruz arkadaşlar. Bence yüksekliği şu anda şunun yüksekliği ideal. Tabii ki de kulemizin yüksekliği böyle olmayacak. Daha farklı bir şekilde görünüm sağlayacaktır. Aynı şekilde buralarda yosunlu taş koyalım. Hadi bakalım. Yani koyunlar biraz zorlaştırıyor. Hemen üçüncüyü diktik ve hemen ardından dördüncüyü de dikiyoruz arkadaşlar. Üçüncü de bitmek üzere. Bitti. Şimdi kulemizi biraz daha göbeğini yapıyoruz. Hemen başlayalım. 4 tane kolonumuzu diktik. Ve bu şekilde bunun rengi biraz daha açık oldu. Şimdi çok boğmak istemiyorum kulenin rengini. Bu arada görüntüsü de önemli. Tabii ki de dış görünüş de önemli. Böyle yapıyoruz. Buralarda biraz boşluk kalsın. Oraya çift çiftle yapacağız. Demir yapmayacağız. O zaman biraz daha tarihi andırmak için demir yapmayacağız arkadaşlar. Şimdi bunun yüksekliği iyi mi? Bence yetmeyebilir. Bir iki tık daha yükseltmemiz daha makuldür. Buraya kadar tamam. Bunun zemini de tamamen taştan veya ahşaptan yapabiliriz. Bu arada yangın çıkma olasılığı çok yüksek. O yüzden çok dikkatli olmam lazım. Elime ateş falan almamam lazım. Direkt yanar. Akşam da oldu zaten. Şuraya biraz daha taş falan döşeyelim. Böyle kıralım arkadaşlar. Tamam, biraz da duvar yapalım buraya da. Yani onun içine bile giremesinler. Tamam, yani o kulemizin bayağı %70 falan bitti. Şimdi ayrıntılar yapıyoruz. Çok sade bir görüntü oldu. Hem sağlamlaştırmak amacıyla hem de görüntüsü daha güzel görünmesi amacından koyu şeylerle şeritler çiziyorum böyle. Evet, böyle daha güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bayağı bir değişik değişik düşmanı şaşırtmak için bayağı bir değişik ve de yani savaş amacından bundan çok önemli. Şöyle merdiven yaptık. Buraya gizli eşyalarımızı saklıyoruz. Şöyle aydınlatma da koyduk. Meşale tarihi andırmak için güzel. Şimdi arkadaşlar korumaları bunlar en alt kısımda. Bunlar da deri kıyafetleri var. Üsttekilerin demir ve en üsttekilerin altın zırhları var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaç tane 4, 8, 12, 16, 20, 24, 26, 28 bir 30-35 tane korumamız var. Bunlar da en babası 4 tane, mevkisi çok yüksek, rütbeleri çok yüksek arkadaşlar. Bunlar da ortanca seviye, bunlar da çok yüksek. En alttakiler normal korumalar ve Bu kadar da arkadaşlar. Bence güzel bir görüntüye sahip oldu. Yani sizce bu kaleyi siz işgal edebilir misiniz arkadaşlar? Yorumlara yazınız. Bu kaleyi işgal edebilir misiniz? Bence hem görüntüsü açısından hem de korumalar açısından. Korumalara bakar mısınız? Dörder dörder ellerinde oklar var. Yani her an her yerden vurabilirler. Hiç kaçma şansınız sıfır. En aşağıdakilerin eline de kılıç verdim. Orada yerden savaşabilir. Şöyle biraz daha binamızı tanıtalım. İşte içi böyle. Küçük bir merdiven yaptım. Burada çiftler falan var. Buradan da hemen tırmanabiliyorlar ve en rütbeli korumamızın yanlarına gittik arkadaşlar. Gayet güzel ve korkunç kule oldu. Umarım video sevmişsinizdir. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.